Samiri'nin Buzağısı, Yasin Meral, Ankara Okulu Yayınları. Yahudi ve Hristiyanlara göre Kur'an, Hazreti Muhammed tarafından oluşturulmuş bir metin olup vahiy ürünü değildir. Orta Çağ'dan itibaren Yahudi ve Hristiyan bilginler, Kur'an'la Tevrat'ın farklılaştığı konularda Kur'an'ın yanlış bilgi verdiğini, Hazreti Muhammed'in tarihi olayları karıştırdığını, Tevrat ve Kur'an arasındaki ortak anlatımlarda da Kur'an'ın Tevrat'tan yararlandığını iddia etmişlerdir. Yahudi, Hristiyan ve Müslümanlar arasındaki Tevrat-Kur'an karşılaştırması konusundaki en temel tartışmalar bu çerçevede yaşanmaktadır. Samiri'nin kimliği ve buzağısı da bu alandaki tartışmaların en yoğun yaşandığı konuların başında gelmektedir. Bu kitap söz konusu tartışmalara Yahudi ve Antik Mısır kaynakları ışığında cevap aramaktadır.